Bugün E A'nin açtığı yeni siteye ve bedava ödüllere bakacağız. Birazdan vereceğimiz bilgiler için sizlerden bu videoya efsane beğeni sayısı bekliyoruz ve tabii ki bu video için de hedefimiz belli. beş bin beğeniyi sizlerden bekliyoruz.
beş.
Herkes bu videoyu beğenirse bu beş bin beğeniyi rahat bir şekilde yapabiliriz ve bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de hazırsanız nasıl yapıyoruz, nasıl hazırlıyorsunuz? Like'larınızı atıyorsunuz, hype'larınızı gönderiyorsunuz ve siz de hazır oluyorsunuz.
Like'larınızı
O zaman hadi başlayalım. Evet, oyunumuza geldik ve tabii ki yine mağazamıza, paket açımıza başlıyoruz. Dünkü videoyu izlemeyenlerinizi bu videodan sonra izlemenizi öneriyoruz. Çünkü gerçekten çıkardığımız oyuncular o kadar inanılmazdı ki öyle bir şans fenaydı. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Gerçekten tüm hayırlı olsunlarınız için sağ olun, iyi ki varsınız ve hazırsak gelsin mi sağ üstte burada paketimiz geldi.
gelsin.
Bakalım bugün bak hala görevleri oynayamıyoruz. Vaktimiz yok. Acaba görev oynamayanlara mı bir şey veriyor? Haydi. Almanya'dan kim var? Matius Gor Kimi?
Kimi? Goretzka.
Goretzka? Pavlovic Yüzgen.
Oo, hocam bugün ne oluyor ya bu?
Bak yine bak yine bir şeyler olmaya başladı.
Bu çocuk da gene atlar ha.
Evet harbiden Bayern Münih.
Bu çocuk da gene atlar. Bayern Münih zaten bu ara biliyorsun Kompany ile Bayern Münih.
Evet.
Kompany demiş ki Bayern Münih Kompany bak Kompany tam Bayern Münih'in mantalitesindeki hoca.
Ne demiş? Ne demiş?
Rakibine acımayacaksın.
Oo.
Anladın mı? Bayern Münih dünyanın en acımasız takımıydı.
Güzel ikili, güzel ikili.
Birkaç sene öncesine kadar.
Doğru.
Son birkaç seneden beri böyle bir nasıl diyeyim? Eski fabrika ayarlarını kaybetti. Bayern Münih dediğinde benim aklıma gelen nedir? Atabildiği kadar gol atan, sonuna kadar parçalayan bir takımdır Bayern Münih benim için.
Doğru.
Yani biliyorsun on üç sıfırı mı var, on üç mü var, dokuzu var.
İç acımıyor ki.
Acımıyor hiç. Al geçen sekiz attı. Bak Kompany tam o mantıklı.
Evet.
Acımayın demiş.
Helal olsun.
Atabildiğiniz kadar. Bence de öyle olsun hocam.
Doğru.
Atabildiğin kadar at. Sana rakibin çıksın. Rakibin sana acıyacak mı? Hayır. Devam edelim paketlere.
O zaman hazırsak bu paketimiz Kompanya'ya gelsin.
Bu paket bütün kompaniye, Bayern Münih'in yönetimine, Bayern Münih futbolculara, taraftarlara hepsine gelsin.
Geldi. O zaman
Buradan da Alman bir tane Prime Icon varsa.
haydi.
O.
O sol bek.
He.
Maatsen kaçgen?
Kaç gen Maatsen?
Al olmadı.
Ah be abi.
Olmadı.
Olsun hocam.
Takas bozulmuş. İki tane Sambi çıkardık. Bu şekilde bu hesapta bu oyuncuları çıkarmış olduk. Evet, şimdi ise geldik en hesabına ve tabii ki buradan da yine paket şansımıza bakalım nasılmış ve üç bini yine harcıyoruz ve karşılığında bakalım hangi oyuncuyu alacağız. Geliyor. Haydi. Buradan hangi ülke? O. Sulo, Ribery falan mı? Yok. E, Barcola kaçgen?
Barcola.
Hayır. O yüzgen.
Du Aa hocam bir dakika. Bu çocuk da.
Oğlum bu Duo değil mi?
Due bizim Due.
Evet.
M O O.
Niye Sulo? Solda mı oynuyor bu burada?
Bu yeni adları M O değil mi?
Evet.
Bizim F M'de aldığımız.
Evet bir dakika.
O değil mi? E Desire Due.
E, Desire Doe doğru. Desire.
Desire Due'ye buradan selam olsun.
Aynen.
F M'de kendisi adı oynatmadı Mezzella rolünde. Hocam F M yirmi beşte Mezzella'yı kaldırmışlar ya.
Yok artık. <laughs> Olsun, alışırız ona, bakacağız. Çok farklı bir oyun geliyor.
Ya bu oyunlar niye bak, bak bu oyunlar, bu internet siteleri niye böyle bir bir dünya bak bir dünya şey yapıyorlar, güzel şey yapıyorlar, sonra bozuyorlar. Facebook mesela zamanında çok iyiydi.
Doğru.
Şimdi bozdu. Düşün mesela. Hani niye onlar böyle yapıyor biliyor musun?
Buradan oyuncu takası yapabiliyorsak yapalım.
Yapacağım. Niye biliyor musun bence? Hani bir dünya eleman çalıştırıyor ya, yazılımcı, ta, şey tasarımcı.
Doğru.
Onlar iş yapsın diye böyle onlara yenilik yaptırıyor.
Yenilik yaptık gibi. Aynen öyle hocam.
Anladın? Ha, sadece bütün bir site içinde bütün siteler aynı.
Doğru.
Hepsi aynı hocam.
O zaman hazır mıyız?
Ne güzel bir şey ayarlıyorsun. Tam alışıyorsun. Sonra bak bozuluyor.
Bu paket Mark Zuckerberg'e gelsin. Oo, İngiliz bak.
Ha?
Stoper. Norwich.
Kim bu hocam?
Kaç? doksan beş gen. Harbi de öyleymiş.
Aa bu çocuk şeyde City'de değil miydi? Callum Doyle.
Doyle. Aynen.
Callum, Callum Doyle.
O galiba.
Sambi Lokonga da az önce çıktı. O da Arsenal'daydı.
Arsenal evet.
Hocam olmadı mı? Kaç tane adam vardı? Ha, ver ver yap ya bir şey ama.
Bir tane daha yapalım gelin ya.
Yap be hocam be. Yap be.
Buradan bunları veriyoruz.
<coughs> Ver hocam.
Tamamdır. Hazırız. Ve geliyor ikincisi. Haydi bakalım. Güzel bir şey istiyoruz.
Evet hocam.
Ne geldi?
Ne istiyoruz?
Dondu bir anda bak. Demek ki bir şey var burada.
İngiltere. Yine mi aynısı ya?
Yok artık. Evet. Aa, Sara da gelmiş.
Aa Sara geldi.
Aa, eski takım arkadaşıyla yan yana.
Ama belki ber belki beraber oynamış olabilirler.
Belki transfer de olmuş olabilir. Onu bilmiyoruz. Onu evet.
Şimdi mesela şöyle düşün. Mesela atıyorum Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu gitti.
Sara'yla
Sara'yla çok az oynayabilirler mesela.
aynen. Haydi o zaman. A, Z, yok. A geldi. Ligin en iyi santrafor demiştim geçen. Bak geçen golü nasıl attı ama kendi kalesinde olsa o golü atıyordu. Çekilmişse.
O, hocam bak tarihi paket.
A? Oh, bu ne?
Galatasaray'ımız, Trabzonspor'umuz, Fenerbahçe'miz, bir tek Beşiktaş'ımız. Beşiktaş'tan Immobile falan.
Rafa Rafa var doksan dokuz. O niye çıkmıyor hiç bu arada? doksan dokuz diye çıkmıyor herhalde kesin.
Vay bak hocam görüyor musun bak Süper Lig paketi de bize açmak yakışırdı böyle paket.
Harbiden öyle, bakar mısın? Yakışmış.
Buradan selam olsun Süper Lig takımlarına.
Ama yani yine en iyi santrafor ve bu arada en iyi orta sahadan biri de kendisi sahada.
Zara, Zara'yı ben çok beğeniyorum.
Şu an en iyi en iyi üçte kendisi bu arada. bir Fred, iki Torreira, pardon bir Amrabat, iki Fred, üç Torreira, dört Sara. Sıralama da budur.
Zara'yı ben çok beğeniyorum.
Sara harbi çok kaliteli topçu.
Zara çok güzel, ben çok beğeniyorum şahsen.
Paslar falan gerçekten çok sağlam adam.
Hocam peki sana bir soru sorayım mı?
Şimdi evet.
Torreira, Sara mı? Amrabat, Fred mi?
Amrabat Fred, Amrabat Fred derim ben.
İkili olarak düşün.
İkisi de çok gerçekten bak Süper Lig seviyesinin üstünde ikili bunlar ikisi de.
Ben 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 ne yaparım biliyor musun? Ben ben ne yaparım biliyor musun? Ben olsam ikisini seçecek olsam bir Amrabat'ı koyarım, bir de yanına Sara koyarım.
O, o tabii ki o daha da şey ikili. Ama diğer tarafta o ikisi de birleşirse o da daha fena olur. Şimdi Fred Torreira da hani öyle bir iki olur ki harbi olur yani.
Öf. Olur tabii.
Nasıl harbiden şu dörtlüden ikili yapsanıza takımınıza.
En iyi ikisi Amrabat, Fred, Torreira, Sara.
Sara.
En iyi ikisi.
Aynen takımınız var, onu alacağınız, ikisini alacağınız.
Evet. İki, dört seç, seçeneğiniz dört tane, ikisini ilk on bir için alacaksınız.
Yapalım bakalım, merak ettik. Evet. Şimdi Torreira Fred yaparsan çok savunmacı ve çok sağlam bir orta yaparsın.
Hocam hepsini sağlam olur.
Hepsi çok sağlam ya harbiden.
Hepsi. En azından bizim lig için hepsi çok sağlam olur, onu söyleyeyim yani.
Evet. Harbiden öyle. Ve bu hesapta da paketleri bitirdik. Bakalım Justin'e geçiyoruz. Orada Bayağıdan beri paket açmıyoruz. İlk kez açacağız. Bakalım orada şansımız nasıl olacak. Evet, geldik şimdi Justin'e. Abim açacak, bakalım ne çıkaracağız.
Aa, bilgisayarın yeri değiştiği için artık bir Justin hesabını ben yönlendireceğim paketlerde.
Sağ tarafı daha uzak oldu. Aynen öyle. Düne bu, göre bu arada upgrade olarak şu an kamerada perdeyi görüyorsunuz. Perde ekledik.
Televizyonu taktık buraya.
Televizyon üstümüze artık ışık daha iyi görüyorsunuz.
Perde var.
Işık daha iyi değil mi? Baksana harbiden.
Parlak, her tarafta ışık var ya.
Çok daha iyi.
Vallahi çok gözlerimi alıyor ya.
Fena oldu ve şimdi hazırsak bakın kaç günden beri girilmemiş hesap. Bakalım karşılığı neymiş.
En son cumartesi günü günlük etkinlikleri oynadık. Pazar, pazartesi, salı, bugün çarşamba da oynamak.
Evet.
dört günden beri günlük etkinlikleri oynamadığımız hesabı paketi hiç de girmedik hatta ilk defa bugün girdik.
O zaman yüz üç, yüz üç.
Şimdi
yüz iki, Zé Roberto, Zé Roberto, Ze Bak valla oyuna iki gün girmeyin. Bak oyuna iki gün üç gün girmeyin. Girin üç bin cevher açın. İyi bir şey çıkıyor. Bak üç oldu. Bunun aa yan hesaplarda mı test edebiliriz isterseniz bir sonraki videolarda. Bunun bak bunun vallahi şeyi bu karşılığı bu.
bakın bu etkinlik, bundan önceki etkinlik retro, ondan önceki etkinlik efsanesi, her Allah'ın günü en az bir tane, genellikle iki tane, üç tane takas yaptık. Çıkanları görüyorsunuz.
Bak bu bak vallahi bak bu.
Bak hesaba bir dün bir girdik. İki, iki şey Pogba Enes'e neler çıkardık?
Evet.
yüz üçler, yüz birler çıkardık. Bir de Justin'i açmadık dün.
Şimdi bu.
Bugün girdik. Al tak yüz üç bin cihaletten yüz ikiyi.
En son dedin ya cumartesi zaten oynadık. Bugün salı.
Pazar oynamadık. Pazartesi, salı, çarş.
Bugün çarşamba mı salı mı?
He?
Bugün çarşamba.
Bugün çarşamba.
Bak çarşamba olmuş.
Çarşamba değil mi bugün ya? Dur bir dakika bakayım şuradan takvimden. Çarşamba.
Bak çarşamba oldu. Hiç girmedik. Yeni açtık. Dün de açmamıştık bunu.
Vallahi bakın deneyin şans bak. Deneyin yine vallahi deneyin.
Bak gerçekten girmeyin iki gün. Girin oyuna, hiçbir şey açmayın da. Gelin üç bin açın. Son takas da yapalım. Şimdi takas da deneyelim.
Şimdi ana menüye dönüyorum.
Yok harbi bu bug gibi bir şey ya. Bildiğin şey gibi hani. Oyuna girmedin. Ben sana güzel bir coşkuyla karşılayayım ödülü.
Şey de olabilir. Sanki şimdi oyun benim taşındığımı nereden bilecek?
E tabi o da var.
Mesela oyunu bırakıyorum sanıp
Yoksa yine ev şansı mı diyoruz? O zaman ev şansını isteyenler like'larını göndersinler. Onları da umarız inşallah herkes yine bizim gibi bu şekilde yüz ikiler yüz üçler sizler de çıkarırsınız.
yapıyorum takası hocam.
Takası yapalım bir tane. Endrick, Messi.
Messi pahalıymış ha.
Az önce Neymar'ı da ben satmadım. Neymar da otuz milyondu.
Bunları üçünü verelim.
Buna bayağı pahalılaşmış.
Ön.
Buradan da yine güzel.
Levent Mercan. Levent Mercan ver ya.
Levent ver ya, alırız gerekirse yenisini.
Ya. Levent Mercan oynamıyor bile ya.
Ha, o sırada şimdi geliyor ikincisi. İptale bastı. <laughs> İptal.
Alışık hocam.
Vazgeçti. Yapmıyoruz. Yapma abi, takası yapma. Evet geliyor. Ne geliyor?
Çek ya.
Kaleci sol stoper.
Stoper. Girona şey.
Aa, Crazy geldi adam.
Selam olsun burada Crazy. Crazy ben hiç almadım F M'de, Enes hocam hep aldığı oyuncu.
Severiz. Ben çok seviyorum. Hem orta saha oynuyor hem de stoper oynuyor. Çok seviyorum. Yine Ito da geldi.
F M çok oynadığımız için iki tane oyuncu yeter mi?
Yeter. dört oldu zaten.
F M çok oynadığımız için buradaki özellikle bu genç Prodigies'teki oyuncuların hepsini çoğunu tanıyor çünkü zaten F M'deki hepsi genç yetenekli oyuncular.
Evet. Her yıl iki bin saati geçiyoruz F M oynarken. Düşünün yani.
Basıyorum.
Evet.
üç iki bir.
Geldi.
Geldi. Ne geldi? Kaleci olsana, kaleci olsana. Ama kaleci olsana diyoruz biz. Bu şu anda burada var mı ki? Pakette bazıları yok ya.
Bakacağım.
Tamam, bu sorun değil. Bak bak bir merak ettim. Gir butonuna.
Buna mı bakayım?
E, en sağdakine bak direkt. Ona ayrı da belki.
Tamam.
Bakalım var, var mı? Yok bak, boşa hevesleniyoruz biz. Yokmuş ki pakette.
Hocam bak şimdi gözükmüyor olabilir. Ama belki de koymuş da olabilirler.
O da olabilir.
Çünkü bu yayıncı belli olmaz. Çünkü bak şöyle düşün.
Bunlar ilginç biraz ya.
Şimdi mesela şu Division Rivals paketleri miydi?
İlginç.
Neredeydi onlar? Division Rivals paketlerinde aa burayı yeni gör forma gelmiş.
Yeni forma gelmiş.
Çok güzelmiş.
Hep de aynı tarz forma ya.
Bunda mıydı? Aa mesela bak. Aa bak şu anlar bunlar yok.
İşte ilginç ama bak onlar satamaz halde bir de bak.
Aa bak.
Şu an yoklar diye.
Aa Yaşın şu an var ki oyunda zaten. Al.
Yeşil var orada yok gözüküyor.
Yaşın takasta
Par- bak fiyata bak. Bu arada olsa bilmiyorum, çok pahalı, çok ilginç ya.
ya Yaşın şeyler Ruslar çok seviyor ya. Ama ona bakarsan Bale'da bunlar seviyor.
Yani.
Gallerler seviyor.
Ama çok ilginç ya, çok pahalı.
İlginç ilginç olay.
Evet, bu şekilde paket açılımımızı yaptık ve dediğimiz gibi gerçekten yine artık buna ne diyebiliriz ya, bakma yoksa E A'in bilerek yaptığı açık mı, ama gerçekten üç kere üst üste ayrı hesaplarda olması bayağı ilginç. Onu tekrardan görüyorsunuz. Hepsi gözünüzün önünde, girmediğimiz hesaplar ve siz de deneyin. Mutlaka yazın ve diğer hesaplarda isterseniz denememizi on tane hesabımız var biliyorsunuz. Onlara hiç giremiyoruz bu ara. Onlara hiçbir şekilde. Zaten Justin'i yeni açtık. Düşün, onlara hiç giremiyoruz bilgisayarda çünkü hepsi. O yüzden eğer isterseniz on hesabı da aç diye yorumlara yazın. Onu da bu şekilde videosunda deneyebiliriz. Evet, şimdi geldik bu E A'nin yeni açtığı site olayına ve ekranda görüyorsunuz Sopurite paylaşım yaptı. Bu F C Mobile Web Store diye bir site açılmış. Az sonra göreceğiz, anlatacağız ne olduğunu. Bunun ön kayıt çekilişi hediyesi tarzında bir olay başlatmışlar ve bunu açılışını kutlamak için bu sitenin bedava bir şekilde doksan beş gen M O O Cole Palmer ve onunla birlikte de ilk satın alacağın, hani yapım, satın alacağın bir F C Points'te de iki x, yani yüz F C Points aldın, iki yüz olarak vereceğini söylüyor.
Aynen.
Ve sonrasında hazırsanız bir siteye girelim ilk önce. Siteye geldik. Direkt store nokta f c m nokta e a nokta com diye sitesi var zaten. Ve görüyorsunuz bu şekilde yazıyor. Giveaway çekiliş diyor burada. Ve kutlama olarak da bakın az önceki yazı burada zaten ve Cole Palmer'ı görüyorsunuz. Cole Palmer burada doksan beş genlik satılamaz olduğunu belirtiyor.
Evet.
Bakın burada iyi girişi var. Bildiğimiz bu kod girme sitesiyle aynı tarzda düşünebilirsiniz. Bakın şimdi giriş yapıyoruz. Ve giriş hazırladı mı? Bakın gördünüz. Pogba hesabına giriş yaptı. Ve bu arada giriş yaptığımız an Türkçe'ye döndü. Bak bunu ayarlamışlar.
Evet.
Az önce az sonra İngilizceden Türkçe alttan girecektim ama bakın ayarlamışlar.
İngilizceydi.
Ve şimdi bakın oyuncu profili Pogba. Ön kayıt yaptığınız için teşekkür ederiz Pogba. Ödülünüzü almak için otuz Ekim iki U T C tekrar gelin diyor.
otuz Ekim de benim doğum günüm.
Evet, bu arada harbiden öyle iyi ayarlamışlar. <coughs> Hediye Cole Palmer alırsın. Şimdi <laughs> Ödül almak için
Hocam Maradona otuz Ekim doğumlu. Bari Maradona verse ama Maradona.
doğru ama yok ki daha, daha gelmedi.
Ah be.
Maradona nerede? Almadılar hala kaydını, o şeyini, lisansını.
Maradona bir hani geliyordu.
Hani geliyor harbi iyi iyi çalışın söylemiş zaten yetkilisi.
Hani var ya bu şey var ya, neydi o? F, neydi? Futbol muydu? O, o, o pacı o ya.
Ha o galiba o, bilmiyorum ki o mu. Sonrasında ödül almak için şimdi alamıyoruz diyorsunuz. Bildiğin yani diyor ki Cole Palmer burada var ama şimdi alamıyoruz.
dört hafta sonra. Ay sonu.
Sadece kayıt olarak kendi hesabına giriş yap diyor. Şimdi buradaki mantık şu. Dünyanın dört bir yanındaki oyunculara F C Points alırken sorunsuz bir satın alma deneyimi için bu şekilde güveniyormuş falan. Şu an güvenemiyoruz bu arada kardeşim. Kullanmıyoruz ki. Kullandık mı?
Hayır.
Şu an güvenmiyoruz.
Ya işte burada diyor ki kısacası kolay ve hızlı alın.
Ya bildiğiniz aynen.
A- anında teslimat yapın. Uygun ödeme yöntemleri, hız, yerelleşmiş müşteri temsilcisi ve exciting promo, heyecan verici e, teklifler falan filan diye fırsatlar.
Şimdi baktığımızda web mağazası özel ürünleri de olacakmış. Yani bu siteye özel başka böyle atıyorum paket böyle oyuncu olur. Beraber F C Points olur. Mağazadaki paketler gibi düşünün. <coughs> Öyle şeyler de olabilecekmiş. Bu bildiğiniz aslında bu Google Play ve Apple Store'un bu biliyorsunuz kesinti olayı var ya.
Evet.
Çok fazla kesiyor olayı.
yüzde otuz falan diye biliyoruz ama ya şimdi mesela, mesela şimdi atıyorum biz oyunda dört bin T L'lik e, dört yüz lira S P aldın ya.
Aynen otuz falan, o tabii ki şu an yapımcılar bilir. Aynen.
Bildiğimiz kadarıyla yüz yirmi lirası Google Play ve Apple Store'a gidiyor. Geri kalanı E A'ye gidiyor diyebiliyoruz.
Yani bundan dolayı belki bundan kaçınmak için bu siteyi yapmış olabilirler.
Aynı şeyi zamanında Fortnite yaptı. Hatırla.
Evet, daha önce de onu yapmıştı.
Kendi sitesinden satmaya çalıştı. Ama ne yaptılar? Sonra Apple, Apple Store'la davalık falan oldular.
Sonra bir şey, başka bir olay da oldu. Yoksa yok senin uygulama çıkarıyorum tarzında falan.
Ha. Evet.
Bundan önce hatırlarsanız normal sitelerde de vardı bu olay.
Evet.
Ama o sitelerde artık kaldıracaklar mı, kendileri mi yapacak sadece bilmiyoruz. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlamışlar. Burada da böyle. Şu an satın alma şeyi yok. Bu başlangıç herhalde.
Evet.
Bu ön kayıt diyor.
Ya şimdi daha çok satmak isterse yapmaları gereken birkaç tane bir şey var. Paralı paketler var ya. Mesela oyunda yirmi on altılık paket var ya.
Evet.
Sen onu burada her ülkede daha ucuz yap. Buradan satarsın direkt para, para sana gelir.
İşte doğru.
Ama öteki türlü on altı lira paket burada, on altı lirayı da burada yaparsan buradan niye alayım?
Ben niye buradan alayım?
Ben gelirim oyundan alırım, direkt tıklarım.
Mesela şöyle bir şey de yapabilsek güzel olur. Atıyorum buradan atıyorum alacağın herhangi bir ürünün yanında atıyorum e, store puanı diye bir şey olacağını düşünün. O store puanlarını toplayınca karşında atıyorum paket, oyuncu alabileceğin bir şey olsa en azından bir avantajı olur aynı fiyat olsa bile.
Olabilir.
Anladın değil mi? Çok da güzel olmaz mı?
Evet. Evet hocam.
Mesela benim burada merak ettiğim şey şu. Burada ne tarz web mağaza özel ürünleri olacak?
Hı.
Ben bunu merak ediyorum.
Bir de çok bu sitenin işlevi olmasını istiyorsa direkt sadece F C Points dışında Yıldız B'si de satmaları lazım.
Doğru. Onun da aynı şekilde olması lazım. Gümüş satacaklarmış ama gümüş F C Points hiç farkı yok.
Gümüş alan yoktur ya. Gümüş kullanılmaz ya.
Hiç fark yok ki bundan. Bundan hiç fark yok.
Aynı ya. Gümüş boş iş.
Hiç fark yok. Evet. O yüzden yani bu şekilde bir site yapmışlar. Sizler de linkini açıklama kısmına veya ilk yoruma bırakırız. Buradan bu şekilde hesabınıza giriyorsunuz. Ee, doksan beş genlik Cole Palmer. Ama şöyle bir şey de var, şimdi geçeceğiz. Sapurit. Bununla beraber bakın ön kayıt öldü diye bir yazı paylaştı. Ama şu anda bu tweet'i sildi. Niye sildi? Bilmiyoruz, bir hata mı yaptı? Ondan emin değiliz ama şu an bu gördüğünüz ödüller günlük giriş ödülleri diyor. doksan dokuz artı satılamaz.
doksan dokuz artı satın satamaz.
Coins paketi, Coins bundle'ı, limitli paket, training transfer, bunları bu şekilde paylaşmış ama bunlar Doğru mu? Yanlış mı? Bir hata mı yaptı bilmiyoruz. Alttakiler zaten belli. Mağazada olacak şeyler bunlar.
Onlar mağaza F C Points'lerin miktarları.
Aynen. Yani şu an bakın tweet'e F beş attım. Gördüğünüz gibi bu tweet'i sildi. Ama şöyle bir şey var. Burada altta biri soruyor. Ba-, F C bu bank offer hani var diye alıyorsun günlük olarak.
Ha?
Şurada paylaştığı adamı bakın. Bunu hatırlarsınız.
Biz aradık ya ucuz, ucuz F P her gün sana veriyor.
Aynen. Gelecek paketleri paylaşmış. Limitli Bundle Ultra bonusu yüz yüz üç. Bu bildiğimiz şu an şey değil mi? yüz yüz üç paketleri tarzında bir şey. O galiba. F C Limit Offer üç binlik. F C Limit Pro altı bin. F C Limit Offer Mega on beş bin F C Points. Oyuncu seçimi diye bir şey varmış. iki yüz points. Geri kalanı boş. Burada doksan beşlik bir tane oyuncu veriyormuş.
Hani şey yıl dönümü oyuncusu.
Aynen. Işık Festivali var. Bu daha önce bize gelmiş miydi böyle bir şey? Sanki var mıydı böyle Işık Festivali diye?
Işık Festivali geldi ya.
Değil mi? Vardı böyle bir şey.
Lantern Fest mi gelmiş? Yok o değil.
Bu ayın dördünde olacak. O yüzden bu yarın öbür gün her an gelebilir.
Perşembe gelir.
Aynen.
Yani aa yarın Perşembe.
Doğru.
Yarın içerikler gelecek yeni.
yüz F C points, beş bin coins ve doksan iki artı oyuncu bu şekilde böyle paketlerde gelecekmiş. Bu tweet'i silmedi. Bunda başka bir şey yok ama bu az önce gördüğünüz tweet'i silmiş. Yani olaylar bu şekilde.
Şunları, şunları alabiliriz öyle hocam. Bu F, F C Points'ler bayağı ucuz oluyor ve özellikle Pogba hesabında on iki bin, on iki bin dört yüz elli bak miktarı aklımda kaldı.
Bunları alırız. Ucuz oluyor. Evet. Doğru.
on iki bin dört yüz elli ya da dört yüz elli, dört yüz elli, beş yüz kırk değil değil mi? dört yüz elli. F C Points harcadığımız için bunlardan alabiliriz. Çünkü normal almaya göre bayağı on beş, yirmi bir, yirmi dört iyiymiş ha. İyi.
İyi par-, iyi yani.
Ayarlarız hocam.
Fiyatı da iyi olur büyük ihtimal. Yani olayımız bu. Bu şekilde bir site. Ödül tabii ki şu an için böyle değişik ama belki daha sonrasında bir şeyler verebilir.
İşte o support'un dediklerini de verebilir.
Onları da göreceğiz ama olayımız bu. Resmi bir site E A bu şekilde bir başlangıç yapmış. Evet, sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aynı şekilde mutlaka oyuna girmeyip bir süreç böyle bizim gibi olay yaşadığınız oldu mu? Bunları mutlaka yorumlara yazmayı ve eğer isterseniz tekrar söyleyelim, bu on tane hesapta da paket açılımı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.